Oyun karakterleri katman listesine hoş geldiniz. Mario hem yakın hem uzak menzilli dövüşçü bir karakter. Goomba fırlatarak rakiplerini düşürebiliyor. Düşürdüğü rakiplerin üstüne zıplayabiliyor. Büyü hanesi harcayarak ikinci sıçramayı yaparsanız çok düşük ihtimale bağlı olarak düşmanı boru diyarına sokabilirsiniz. Boru diyarından çıkmak için düşman Luigi ile bir ve bir atmak zorunda. S katman, hatta Super Mario katmanı. Lady Dimitrescu tank bir karakter, kendinden az canı olan düşmanları yüksek oranla cezbedebiliyor. Cezbettiği düşmanları düşürüp üstüne oturarak yüksek bir ezme hasarı veriyor. Ultisini kullanırsa rakibini boğazından havaya kaldırıp evcil köpeği haline getirip femdom etkisi altına alıyor. Dimitrescu katmanı. Sam Porter Bridges tank bir karakter. İstediği düşmanları kargolayıp sırtında taşıyabiliyor. Etrafı sarılıysa üç kişiyi aynı anda paketleyip sırtlayabiliyor. Kargoları varken düşmanlardan herhangi bir darbe yerse dengesini kaybedip kendisiyle beraber hem vuran kişiyi hem de sırtındakileri düşürüyor. Net A katmanı. Arthur Callahan Morgan menzilli bir paladin karakter. Vanderlyn çetesine ettiği yemin sayesinde her savaşa uygun çeteden bir kişiyi çağırabilir. Altı patlarıyla isterse isabetli ortalama hasar vuran bir saldırı yapabilir. İsterse de arka arkaya tutması düşük ihtimalle altı saldırı yapabilir. Belli bir level'dan sonra tüberküloza yakalanıp öksürerek düşmanları çok üzerek saldırıya açık hale getiriyor. S katmanı. T F ikiden Medic.
Women.
Takım arkadaşlarını silahıyla mesafeye göre ihtimale bağlı bağlanıp her tur can veriyor. Son çare olarak takım arkadaşının kalbini düşük ihtimale bağlı olarak güçlendirip ekstra otuz can verebiliyor. Başarısız olursa takım arkadaşı patlıyor ve cerrahi bilgisinin yetersiz olduğunu hissedip yerli doktor dizilerinde oynamaya başlıyor. Geri dönmesi istiyorsan diziyi satın almak zorundasın. C katmanı. Brock. Aslen bir demirci olan bu karakter kampta belli itemları ona getirdikçe silahınıza artı basabiliyor. Savaştayken de gücü geçici efsunları kullanarak silahınıza işliyor. Başarılı olursa bir süreliğine istediğiniz türde hasar buff'ı alıyorsunuz. Bir ihtimal başarısız olursa
Ya abla geçen gün Metin iki oynuyorduk. Şeyi taş kestik abla. Don, dolayına mı, dolanayı mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya.
silahınız yerine Sindri'yi çağırıyor. Eğer Brock ölürse Sindri buff alıp oynanabilir bir karaktere dönüşüyor. Saldırılarınıza reaksiyon saldırısı ekleyip ek hasar çıkartıyor. A katmanı. Donkey Kong, barbar bir karakter. Normal insan boyutundan daha küçük olan karakterleri Mario'ya benzeterek ekstra hasar veriyor ve bir şeyler fırlatma konusunda çok iyi. Ultisini açarsa Mario'nun onun üstünden zıplayarak bin dokuz yüz seksen birden iki bin yirmi dörde kadar aldığı şan şöhretin keder ve nefret dolu yıllarını hasarına ekler. A katmanı. Lara Croft, menzilli bir karakter. İstediği rakibe doğru dönüp aç kapa aç kapa aç kapa Artema gibi poligon sayısını değiştirip göğüslerini bir üçgen bir kusursuz yaparak rakibe abazalık ekler. Abazalık etkisine giren düşmanlar saldırıların hasarını yarıya düşürür ve ıskalama ihtimalleri artar. S katmanı. Metal Gear Rising'den Senatör, en iyi barbar karakterlerden birisi.
Barbar olmasının yanı sıra giyim tarzıyla ve kişiliğiyle de entelektüeldir. Ama hiçbir barbarın olamayacağı kadar da maskülendir. Çıplak elleriyle düşmanların zırhını parçalayabiliyor. Saf aksiyon çarı gibi gözükse de entelektüel yanı sayesinde ikna kabiliyeti alır. İlerleyen seviyelerinde maskülenite ve ikna kabiliyetini kombolayıp rakiplere vurmamalarını emreder. İknaya daha fazla odaklanırsanız rakibe kendini dövmesini söyleyerek üç tur kendinden hasar yemesini sağlayabilirsiniz. S katmanı. Triss. Ne olduğu önemli değil. Kızıl olduğu için her şeyden üstün. Kızıl katmanı. Hakan. Pehlivan olduğu için inanılmaz uzun mesafelere kayıyor, kaydığı yerlerin arkasında yanıcı yağ bırakıyor ve yolu üstündeki düşmanları yere düşürüyor. Yanında her zaman bir yağ varili taşıyor. Kıpkırmızı cildi yana olan dayanıklılığını simgelediği için yağı ateşe verirseniz Hakan yanmaz ve patlama hasarı verir. Kızıl katmanı. Evet, liste böyle oldu. Beğendiyseniz eğer devamı gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.